Yeni müfredata göre N harfi yani N sesi nasıl öğretilmeli? Öncelikle içinde N harfinin bulunduğu kelimeleri vurgulu bir şekilde söyleyerek sesi hissettirmeye çalışıyoruz. Örneğin nane, neriman, limon, aslan, nar, nine gibi. Daha sonra N sesini tek başına söyleyerek öğrencilerimize bu harfin varlığını açıklıyoruz ve N sesini asla tek başına N diye okumuyoruz. Ardından N harfinin vurgulandığı Nihat ninesiyle nar yiyor cümlesini söylüyor ve bunu bir görselle destekliyoruz. Bu cümle ve görselle ilgili beş N bir K çalışması yapmak için kim, kiminle, ne sorularını soruyoruz. Daha sonra görseller üzerinden N sesinin bulunduğu varlıkları tespit ediyoruz. Ardından şu an animasyonla yazımı gösterilen N harfini önce havaya ya da bir kum havuzuna, sonra kalemle büyük ve küçük harfle olacak şekilde iki satır deftere yazdırıyoruz. Ayrıca daha önceden öğrendikleri A harfi ile ilgili birleştirme çalışmaları yaparak an, na, ana, hece ve kelime çalışmaları yapıyoruz. Son olarak Kahoot uygulaması üzerinden Ormanın Sahibi isimli oyunumuzu oynayarak N harfinin farkındalık çalışmalarını tamamlıyoruz. N harfinin detaylı öğretimi hakkında Eğitimci Baba ve Kızı YouTube kanalımızı ziyaret edebilir, çalışmalarımızı inceleyebilirsiniz. Ayrıca günlük içeriklerden haberdar olmak için yine Eğitimci Baba ve Kızı Instagram ve TikTok sayfasını takip edebilirsiniz. Kızıma ne öğretiyorsam onu anlatıyorum. Görüşmek dileğiyle.